Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 23. Sözün 1. bölümünü seslendireceğim. 1. bölüm 2. Mebhasa kadardır.
23. Söz. Bu sözün iki bahsi var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lakad halaknel insane fi ahseni takvim thumme redednahu esfele safilin illellezine amenu ve amilussalihat. Sadakallahul azim. Biz insanı en mükemmel surette yarattık. Sonra da onu en aşağı dereceye düşürdük. Ancak iman edip güzel ve makbul işler yapanlar müstesna. Tin suresi 4 ile 6. ayetler arası. Birinci bahis. İmanın binlerce güzelliğinden yalnız beşini beş nokta içinde anlatacağız. Birinci nokta. İnsan iman nuru ile âlâ-i illiğine, yani mertebelerin en yükseğine çıkar. Cennete layık bir kıymet alır ve küfür karanlığı ile esfeli safiline, yani aşağıların en aşağısına düşer, cehenneme müstahak hale gelir. Çünkü iman insanı Sani-i Zülcelal'ine bağlıyor. İman bir bağdır. Öyleyse insan iman sayesinde kendisinde görünen ilahi sanatlar ve Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin nakışlarına göre bir kıymet alır. Küfür ise o bağı keser, insandaki Rabbani sanat gizlenir, kıymeti de yalnız maddeden ibaret kalır. Madde fani, geçici olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Bu sırrı bir temsille anlatacağız. Mesela insanların eserlerinde nasıl ki maddi kıymetle sanat kıymeti ayrı ayrıdır, bazen ikisi eşittir, bazen madde daha kıymetlidir, bazen de 5 kuruşluk demir gibi bir maddede 5 liralık sanat bulunur. Hatta bazen antika bir sanat eserine 1 milyon kıymet biçildiği halde maddesi 5 kuruş etmez. İşte öyle antika bir eser, antikacılar çarşısında harikalar gösteren, kadim ve pek hünerli sanatkarına bağlanarak onun adıyla ve sanatıyla sergilense 1 milyon fiyata satılır. Fakat acaba demirciler çarşısına gidilse ancak 5 kuruşluk bir demir fiyatına alıcı bulur. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır. En nazik ve nazenin kudret mucizesidir ki Cenab-ı Hak onu bütün isimlerinin cilvesine, nakışlarının mazhar ve kainata küçük bir misal suretinde yaratmıştır. İman nuru insanın içine girse üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. Mümin onları şuurla okur ve iman bağıyla okutur. Yani Sani-i Zülcelal'in sanatlı bir eseriyim ve mahlukuyum. Onun rahmetine ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki Rabbani sanat ortaya çıkar. Demek yaratıcısına bağlanmaktan ibaret olan iman, insandaki sanatın bütün eserlerini görünür kılar. İnsanın kıymeti o Rabbani sanata göredir ve Samet yaratıcısının aynası olması itibariyledir.
O halde şu önemsiz insan bu yönüyle bütün yaratılmışların üstünde Rabbine bir muhatap haline gelir ve onun cennete layık bir misafiri olur. Eğer o bağın kesilmesinden ibaret olan küfür insanın içine girse, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin bütün o manidar nakışları karanlığa gömülür, okunmaz. Zira sani unutulsa ona bakan manevi taraflar da anlaşılmaz. İnsan adeta baş aşağı düşer, o manidar yüce sanatların ve manevi kıymetli nakışların çoğu gizlenir. Geri kalan ve gözle görülen kısmı ise basit sebeplere, tabiata ve tesadüfe verilip kıymetten sonsuz derece düşer. Her biri parlak birer elmas iken sönük birer şişe olur. Kıymetleri yalnız hayvani olan maddeden ibaret kalır. Maddenin gayesi ve meyvesi ise dediğimiz gibi canlıların en acizi, en muhtacı ve en kederlisi olduğu halde insanın kısacık bir ömürde yalnız basit bir hayat geçirmesidir. Sonra çürüyüp gider, işte küfür insanın mahiyetini böyle bozar, elmastan kömüre çevirir. İkinci nokta. İman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor, üstünde yazılmış olan Samet yaratıcının bütün nakışlarını gösterip okutuyor, aynı şekilde kainatı da aydınlatıyor, geçmiş ve gelecek zamanı karanlıktan kurtarıyor. Şu sırrı bir vakada Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur ayeti kerimesinin bir sırrına dair gördüğüm bir temsille anlatacağız. Yani Allah iman edenlerin yardımcısıdır. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Bakara suresinin 257. ayeti. Hayali bir vakada gördüm ki iki yüksek dağ var, birbirine bakıyor, aralarında dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında pek derin bir dere, ben o köprünün üstündeyim, dünyayı da koyu bir karanlık kaplamış. Sağ tarafıma baktım, sonsuz bir karanlık içinde büyük bir mezar gördüm, yani hayal ettim. Soluma baktım, dehşet veren karanlığın dalgaları içinde dev fırtınalar, gürültü ve ıstıraplar, felaketler hazırlandığını görür gibi oldum. Köprünün altına baktım, gayet derin bir uçurum gördüğümü zannettim. Bu dehşetli karanlık karşısında sönük bir cep fenerim vardı. Onu kullandım, etrafıma onun yarım yamalak ışığıyla baktım. Bana pek müthiş bir vaziyet göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında öyle dehşetli ejderhalar, arslanlar, canavarlar vardı ki, keşke şu cep fenerim olmasaydı, bu dehşeti görmeseydim dedim.
Feneri hangi tarafa çevirdiysem öyle dehşete düştüm. Eyvah, şu fener başıma beladır diyerek ona kızdım ve cep fenerimi yere çarpıp kırdım. Adeta onun kırılmasıyla dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokunmuşum gibi karanlık birden yok oldu, her tarafı o lambanın ışığıyla doldu, her şeyin hakikati göründü. Baktım ki o gördüğüm köprü gayet düzgün bir yerde ova içinde bir caddedir. Sağ tarafta gördüğüm büyük mezarın baştan başa güzel yeşil bahçelerle çevrili, başında nurani insanların bulunduğu ibadet, hizmet, sohbet ve zikir meclisleri olduğunu fark ettim. Sol tarafındaki fırtınalı, gürültülü, ıstıraplı zannettiğim uçurumların ve zirvelerin ise süslü, sevimli, cazibeli dağların arkasında büyük bir ziyafet, güzel ve yüksek bir seyir yeri olduğunu hayal meyal seçtim ve dehşetli birer canavar ve ejderha zannettiğim varlıkların uysal deve, öküz, koyun, keçi gibi ehil hayvanlar olduğunu gördüm. Elhamdülillahi ala nuril iman diyerek Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez zulumati ilen nur ayeti kerimesini okudum. O hayali vakadan uyandım. Lütfettiği iman nurundan dolayı hamdolsun Allah'a. İşte o iki dağ hayatın başlangıcı ile sonu, yani dünya ve berzah alemleridir. O köprü hayat yoludur. Sağ taraf geçmiş zaman, sol taraf ise gelecektir. O cep feneri bencil, kendi bildiğine güvenen ve semavi vahiy dinlemeyen insanın gururu benliğidir. Canavar zannedilen şeyler ise alemdeki hadiseler ve hayret verici varlıklardır. İşte benliğine güvenen, gaflet ve dalalet karanlığına düşen adam şu vakadaki ilk halime benzer, o cep feneri hükmündeki kusurlu ve dalalete bulaşmış bilgilerle geçmiş zamanı büyük bir mezar şeklinde ve hiçliğe benzer bir karanlık içinde görür. Geleceği ise gayet fırtınalı, tesadüfe bağlı, korku ve yalnızlık hissi veren bir yer zanneder. Her bir hakim ve rahim bir zatın itaatkar memurlar olan hadiseleri ve varlıkları zararlı birer canavar bilir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ ayetindeki hükme müstahak olur. Yani inkar edenlerin dostları ise tağutlar olup onları aydınlıktan karanlıklara götürürler. Bakara 257. ayet. Eğer Cenab-ı Hak'tan hidayet yetişse, iman kalbine girse, nefsinin firavunluğu kırılsa ve Allah'ın kitabını dinlese, şu vakadaki ikinci halime benzeyecek, o vakit kainat birden gündüz rengini alır, ilahi nur ile dolar.
Alem Allahu nuru semavat vel erd ayetini okur, İnsan geçmiş zamanı büyük bir mezar olarak görmez. Belki kalp gözüyle her bir asırda bir peygamberin ya da velinin başında bulunduğu kulluk vazifesini yerine getiren temiz ruhlardan ibaret cemaatlerin hayat vazifelerini bitirip Allahu Ekber diyerek yüce makamlara uçtuğunu ve istikbal tarafına geçtiğini görür. Sol tarafına bakar, o iman nuruyla dağ gibi bazı berzah ve ahiret hadiselerinin, değişimlerin arkasında cennet bağlarındaki saadet saraylarında kurulmuş rahmani bir ziyafet sofrasını uzaktan uzağa fark eder. Fırtına, zelzele ve salgın hastalık gibi hadiseleri itaatkar birer memur bilir. Bahar fırtınası ve yağmur gibi görünüşte sert hadiselerin manen çok tatlı hikmetlere vesile olduğunu görür. Hatta ölümü ebedi hayatın başlangıcı, kabri de baki saadetin kapısı bilir. Başka noktaları da bunlara kıyasla hakikati temsile uygula. Üçüncü nokta. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadiselerin baskısından kurtulabilir. Tevekkeltu alallah der, hayat gemisinde hadiselerin dağlar gibi yükselen dalgaları içinde tam emniyetle yolculuk yapar, bütün ağırlıklarını kadiri mutlakın kudret eline emanet ederek dünyadan rahatça geçer, berzahta istirahat eder, sonra da ebedi saadet dairesine girmek için cennete uçabilir. Fakat tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına izin vermez. Aksine onu aşağıların en aşağısı olan seviyeye çeker. Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül de iki cihan mutluluğunu gerektirir. Fakat yanlış anlama, tevekkül sebepleri tamamen reddetmek değildir. Aksine onları kudret elinin perdesi bilip sebeplere uymak, bunu da bir tür fiili dua kabul ederek neticeyi yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek, ondan bilmek ve ona minnettar olmaktan ibarettir. Tevekkül eden ve etmeyen insanın halleri şu hikayedekine benzer. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yüklenip bilet alarak büyük bir gemiye binmişler. Onlardan biri biner binmez yükünü yere bırakmış, üstüne oturup ona bekçilik etmeye başlamış. Diğeri hem ahmak hem gururlu olduğundan yükünü yere bırakmamış. Ona ağır yükünü yere bırak, rahat et dendiğinde yok bırakmayacağım. Belki ziyan olur, ben kuvvetliyim, malımı belimde ve başımda taşıyacağım demiş. O adama yine denilmiş ki sultanın bizi ve seni taşıyan şu emniyetli gemisi daha kuvvetlidir, malını daha iyi korur, belki başın döner, yükünle beraber denize düşersin.
Hem gittikçe kuvvetin tükenir, şu bükülmüş belin, şu akılsız başın iyice ağırlaşan, o yüklere güç yetiremeyecek, kaptan da seni bu halde görse ya divane deyip kovacak ya da bu adam haindir, gemimizi itham ediyor, bizimle alay ediyor, hapsedilsin diye emir verecektir. Hem herkese maskara olursun çünkü dikkatlice bakanların nazarında zayıflığı gösteren kibrinle, acizliği gösteren gururunla, riyayı ve alçaklığı gösteren suniliğinle kendini halka maskara yaptın. Herkes sana gülüyor, bu sözlerden sonra o biçarenin aklı başına gelmiş, yükünü yere koyup üstüne oturmuş, oh Allah senden razı olsun, zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum demiş. İşte ey tevekkül etmeyen insan, sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et ki bütün kainata dilenci olmaktan, her hadise karşısında titremekten, kendini beğenmişlikten, maskaralıktan, ahirette azaptan ve dünyadaki sıkıntıların hapsinden kurtulasın. Dördüncü nokta. İman insanı insan eder, hatta sultan eder. Öyleyse insanın asıl vazifesi iman ve duadır. Küfür ise insana gayet aciz, canavar bir hayvan yapar. Şu meselenin binlerce delilinden yalnız biri olan hayvan ile insanın dünyaya gelişlerindeki farklar bunu açık ve kesin bir şekilde ispat eder. Evet, insanlığın ancak iman ile mümkün olduğunu insan ile hayvanın dünyaya gelişindeki farklar gösterir. Çünkü hayvan dünyaya adeta ihtiyacı olan her şeyi başka bir alemde öğrenmiş gibi kabiliyetlerine göre mükemmel olarak gelir. Yani gönderilir. Yaşaması için gerekli bütün şartları, hayat kanunlarını ve kainatla münasebetini ya 2 saatte ya 2 günde veya 2 ayda öğrenir. Beceri sahibi olur. Serçe veya arı gibi bir hayvan, insanın 20 senede kazandığı hayat için gerekli kuvveti ve pratik becerileri 20 günde elde eder. Yani bunlar ona ilham olunur. Demek hayvanın asıl vazifesi öğrenerek daha mükemmel hale gelmek, marifet kazanarak gelişmek veya aczini göstermekle yardım istemek, dua etmek değildir. Onun vazifesi kabiliyetine göre işini yapmak ve fiili kullukta bulunmaktır. İnsan ise dünyaya gelişinde her şeyi öğrenmeye muhtaç ve hayat kanunları hakkında cahildir. Hatta bu kanunları 20 senede bile tamamen öğrenemez. O ömrünün sonuna kadar öğrenmeye muhtaç, gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilmiştir. 1-2 senede ancak ayağa kalkabilir, zarar ve menfaati ancak 15 senede birbirinden ayırır ve ancak toplum hayatı sayesinde menfaatlerini elde edip zararlardan sakınabilir. Demek ki insanın yaratılıştan gelen vazifesi hayat kanunlarını öğrenerek gelişmektir. Dua ile kulluktur. Yani kimin merhametiyle böyle hikmetli bir şekilde idare ediliyorum?
Kimin cömertliğiyle böyle şefkatlice terbiye ediliyorum? Nasıl bir zatın lütuflarıyla böyle nazlı bir surette besleniyor ve çekip çevriliyorum? Sorularının cevabını bilmektir ve ancak binde birine elinin yetişebileceği ihtiyaçlarının hepsini karşılayan Rabbine acizliğinin ve fakrının lisanıyla yalvarmak, muhtaç olduğu şeyleri ondan istemek, ona dua etmektir. Yani aciz ve fakir kanatlarıyla kulluğun yüce makamına uçmaktır. Demek ki insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla mükemmelliğe ulaşmak için gelmiştir. Mahiyet ve kabiliyet itibariyle her şey ilme bağlıdır ve bütün hakiki ilimlerin esası, madeni, nuru ve ruhu marifetullah, yani Allah'ı bilmek ve tanımaktır. Bunun temel esası da Allah'a imandır. Hem insan sonsuz acizliğiyle sayısız belaya, hadsiz düşmanın hücumuna maruz ve sonsuz fakrıyla beraber sınırsız ihtiyaçlarla kuşatılmış ve sonsuz arzularının karşılanmasına muhtaç olduğundan asıl yaratılış vazifesi imandan sonra duadır. Dua kulluğun esasıdır. Nasıl ki bir çocuk elinin yetişmediği bir maksadını, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar ya da onu ister. Yani fiilen veya sözle acizliğinin diliyle dua eder, isteğine ulaşır. Aynen öyle de insan bütün canlılar alemi içinde nazik, nazenin, nazlı bir çocuk hükmündedir. Rahman ve Rahim Rabbinin dergahında ya zayıflığı ve acizliğiyle ağlaması ya da fakir ve ihtiyacını bilerek dua etmesi gerekir ki istedikleri kendisine verilsin veyahut bunun şükrünü eda etsin. Yoksa bir sinekten korkup bağıran ahmak ve haylaz çocuk gibi ben elde edilmesi mümkün olmayan ve gücümün bin kat üstündeki bu harika şeyleri kendi kuvvetimle elde ediyorum, onları aklım ve idaremle kendime itaat ettiriyorum deyip nankörlüğe sapmak insanın yaratılış gayesine zıt olduğu gibi onu şiddetli bir azaba müstahak eder. Beşinci nokta. İman, duayı kesin bir vesile olarak gerektirdiği gibi insanın fıtratı da onu şiddetle ister. Cenab-ı Hak da duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealindeki "Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum" buyuruyor. "Ud'uni estecib leküm" diye emrediyor. Dua edin, icabet edeyim. Eğer dersen ki birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir, her duaya cevap verildiğini bildiriyor. Bunun izahı nedir? Cevap.
Cevap vermek ayrı, kabul etmek ayrıdır. Her duaya cevap verilir fakat her duayı kabul etmek, istenen şeyi aynen vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk doktoru çağırır, doktor buyur der. Ne istiyorsun? Çocuk şu ilacı ver bana der. Doktor ise ya aynen çocuğun istediğini ya da faydası için ondan daha iyisini verir. Belki de ilacın zararlı olduğunu bilir, hiç vermez. İşte Cenab-ı Hak, Hakim-i Mutlak her yerde hazır ve nazır olduğundan kulun duasına cevap verir. Yalnızlık, korku ve kimsesizlik dehşetini her yerde hazır bulunuşu ve her şeye cevap vermesiyle dostane bir hale çevirir. Fakat insanın arzu ve heveslerinin zorlamasıyla istediklerini değil, hikmetinin gerektirdiği gibi ya onun dilediğini aynen ya da daha iyisini verir veyahut hiç vermez. Hem dua bir kulluktur, kulluğun neticeleri ahirete aittir. Dünyevi maksatlar ise o tür dua ve ibadetin vaktidir, gayesi değil. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve dua yağmurun yağması için değildir. Eğer sırf bu niyetle yapılsa o dua ve ibadet halis sayılmayacağından kabule layık olmaz. Mesela gün batımı akşam namazının vaktidir. Güneş ve ay tutulmaları da küsuf ve husuf namazları denilen iki hususi ibadetin vaktidir. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin perdelenmesi, zatının büyüklüğünü ilana vesile olduğundan Cenab-ı Hak kullarını o vakitte ibadete davet eder. Yoksa o namaz vakti ve ne kadar devam edeceği gökbilimcilerin hesabıyla zaten belli olan ay ve güneş tutulmalarının sona ermesi için değildir. Aynen bunun gibi yağmursuzluk da yağmur namazının vaktidir. Bela ve sıkıntıların hücumu ve zararlı şeylerin insana musallat olması ise bazı duaların hususi vaktidir ki insan o vakitlerde aczini anlar, dua ve niyaz ile kaderi mutlakın dergahına sığınır. Eğer çok dua edildiği halde belalar ortadan kalkmazsa dua kabul olmadı değil, duanın vakti sona ermedi denmelidir. Cenab-ı Hak lütuf ve keremiyle belayı kaldırırsa ki nur üstüne nur olur, duanın vakti biter, ilahi takdir yerine gelir. Demek dua bir kulluk sırrıdır. Kulluk ise halis bir şekilde sadece Allah için olmalı. İnsan yalnız aczini ortaya koyup dua ile ona sığınmalı. Onun rububiyetine karışmamalı, idareyi ona bırakmalı, onun hikmetine güvenmeli, rahmetini itham etmemeli. Evet, Kur'an ayetlerinin apaçık beyanıyla sabit olan hakikatte her varlığın kendisine has birer tesbihi, birer hususi ibadeti, secdesi bulunduğu gibi bunlar bütün kainattan Cenab-ı Hakk'ın dergahına giden birer duadır. Bu dualar ya kabiliyet diliyledir, bütün bitkilerin duaları gibi her biri kendi kabiliyetinin lisanıyla mutlak feyiz, bereket ve bolluk sahibi Cenab-ı Hak'tan bir suret, talep ve onun isimlerinin tecellisine açıkça mazhar olmak ister. Ya fıtri ihtiyaç diliyledir, bütün canlıların güçlerinin yetmediği zaruri ihtiyaçları için dualarıdır. Her bir canlı o fıtri ihtiyacın lisanıyla mutlak cömertlik sahibi, çok ihsan eden yaratıcısından hayatını devam ettirmek için bir tür rızık hükmünde bazı şeyler ister. Veya çaresizlik diliyle bir duadır ki çaresiz kalan her bir canlı kesin bir iltica ile dua eder, bilmediği bir koruyucuya sığınır, belki Rabbi Rahim'ine yönelir. Bu üç çeşit dua bir mani olmazsa daima makbuldür. Dördüncü çeşit ki en meşhurudur, bizim duamızdır. Bu da iki kısımdır. Bir fiili ve hal ile, diğeri kalp ve söz iledir. Mesela sebeplere uymak fiili bir duadır. Sebeplerin bir araya gelmesi neticeyi meydana getirmek için değil, hal diliyle neticeyi Cenab-ı Hak'tan istemek için onun razı olacağı bir vaziyet almaktır. Mesela çift sürmek, rahmet hazinesinin kapısını çalmaktır. Bu tür fiili dua, mutlak cömertlik ve bol ihsan sahibi Cenab-ı Hakk'ın isim ve ünvanlarına baktığından büyük çoğunlukla kabul edilir. İkinci kısım ise dille, kalpten dua etmektir. Elinin yetişmediği bir kısım arzuları istemektir. Bunun en mühim tarafı, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur. Dua eden insan anlar ki kalbinden geçenleri işiten, her şeye eli yetişen, her bir arzusunu yerine getirebilecek, acizliğine merhamet gösterecek ve fakrından dolayı ona yardım edecek biri var. İşte ey aciz ve fakir insan, dua gibi rahmet hazinesinin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin kaynağı olan bir vesileyi elden bırakma. İnsanlığın en yüksek makamına çık, bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duanın içine al, bütün alemi temsil eden bir kul ve umumi bir vekil gibi ve İyyâke nestaîn'de kainatın güzel bir takvimi ol. Yalnız senden medet umarız. Fatiha Suresi 5. ayet.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.